Şimdi hemen
Artık Galatasaray maçına geçelim çünkü ben sabırsızlanıyorum.
aynen öyle. Galatasaray maçı da Icardi ile beraber ekrana geldi.
Evet, Icardi geldi ekranlara.
Ne diyorsunuz hocam?
Ee, pozisyonla ilgili mi başlayayım yoksa maçla ilgili mi başlayayım önce?
Penaltıyla başlayalım isterseniz. Seyirciler de bunu bekliyor.
Evet, e, zaten maçla ilgili çok konuşacak bir şey yok. E, penaltı ile ilgili daha çok e, spor kamuoyunun diline düştü bu maç. Şimdi bu maçla ilgili yorumlara başlayalım. E, penaltı olayıyla ilgili Galatasaray bir penaltı kazandı biliyorsun.
Evet.
E, Icardi topu Kerem'e verdi.
Evet.
Bak sen şu Allah'ın işine kardeşim.
Ben de anladım orada bir şeyler döneceğini ama
Biz vallahi şey sandık. Kerem işte e, Kopenhag maçlarında falan çok laf yiyince Icardi dedi ki işte Kerem gol atsın, kardeşimiz atsın.
ben son ana kadar bir şeyler deneyeceğini düşünüyordum.
Kafasına girdi diye düşündüm.
Böyle paslı bir şey.
Aha, anladım.
Ama son anda böyle Kerem vuracağını düşündüm ben. Ama ilk düşündüğüm doğruymuş.
Hı hı. Sonra bir baktık ki Kerem böyle sola doğru dürttü topu. Icardi boş kaleye atamadı. Şimdi Icardi kalitesinde bir oyuncunun boş kaleye golü atamaması çok değişik.
Evet, boş kale atamadı.
Galatasaray adına da bu e, penaltı kararını ben gerçekten yadırgıyorum, eleştiriyorum, yanlış buluyorum. Neden diye soracaksın çünkü
Penaltı penaltı kararım yoksa penaltı atış kararım. Yani atış tercihi.
penaltı atış kararı, penaltı atış kararı, saygısızlık yapıldı orada İstanbulspor'a.
He, anladım. Yo, alakası yok hocam bence.
İstanbulspor'un orada namusuyla oynandı.
Hocam ama <laughs>
Ben böyle düşünüyorum. Şerefiyle oynandı orada.
hocam Panenka gibi bir şey bence benim gözümde.
Ee, ben bunu bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi nasıl penaltı paneka gibi bir şey?
Hocam ama burada İstanbulspor namus falan bir şeyler diyorsunuz. Bir saniye diyorsunuz.
Bir saniye kardeşim ama sözümü bitirmeme izin vermiyorsun ki sürekli bir araya ık ık pık bir şeyler giriyorsun araya.
Ama böyle başlamayın hocam. Başlamayın böyle. Ayıp olur.
Ben böyle başlıyorum. Sözümü bitirmemi bekle bir.
Tabii buyurun.
İstanbulspor'a yapılan bu şeyi ben kınıyorum. Adam gibi gidersin penaltını kullanırsın. Olayı kapatırsın. Gol olur olmaz. Ben bunu bilemem. Allah bilir. Düzgün vurursan gol olur. Vuramazsan gol olmaz. Bu kadar basit bir şey bu penaltı.
Evet.
Zaten bay- bayağı büyük bir kale yani bu. Bir yere vur, köşeye vurduğun zaman gol oluyor.
Doğru.
Geliyorsun işte sola dürtüyorsun.
Mükemmel bir açıklama.
O boş kaleye atamıyorsun bile. Atsana de diyeceğim ki helal olsun adamlar yaptı. Bir de yapamıyorsun. Yani maç sıfır sıfır.
Evet.
Ligin e, ilk haftaları böyle dene, böyle bir şey denenir mi?
Evet.
Yani bu deneme değil, bu saygısızlık.
Yok. Tamam olur.
Bir maçın iki sıfırı üç sıfır olur. İşte yetmişten sonrası olur. Ligin ortalarında bir maç olur. İçeride bir maç olur. Denersin. Muslera gider penaltıyı kullanır. Bunları yaparsın. Ben bunlara bir şey demem. Ben bir futbol adamıyım. Anlatabildim mi?
Ama burada bunu yapmaman gerekiyor. Karşındaki de İstanbulspor yani, anlatabildim mi? Boru bir takım değil. Ayıp ettiniz.
Evet. Tamamdır.
Şimdi sen ne düşünüyorsun? Bakalım bir dinleyeyim yani yorumunu.
Ben kesinlikle ayıp olduğuna katılmıyorum.
Nasıl katılmıyorsun? Neye katılıyorsun sen? Sen neye katılıyorsun mesela? Galatasaray'la ilgili aleyhine olan neye katılıyorsun sen kardeşim?
Yok, aleyhlik bir şey yok burada. Sakin ol.
Bu kadar taraflı yorum yapma ya.
Sakin ol.
Ulan Allah seni kahretmesin ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Yani gerçekten.
Bu benim gözümde bir penaltı kaçmasıdır. Tabii boş kale yuvarlayamamak şeydir.
Penaltı kaçmasıdır.
Kaçırılan bir penaltıdır.
Penaltıyı kim kaçırdı peki? Kerem mi Icardi mi?
Icardi tabii boş kaleye kaçırıyor.
E, penaltıyı Kerem kullandı.
Tamam lan, ne demek ya? Adam yatıyor zaten. Icardi boş kaleyi kaçırıyor.
Beni ilgilendirmez. Şimdi sen bunun yanlış bir şey olmadığını mı düşünüyorsun?
Yok, bunun ben bir Panenka denemesinden bir farkı olduğunu düşünmüyorum.
Yani gerçekten yazıklar olsun diyorum. Seni seyircilerin önüne atmak istiyorum.
Yok, hiçbir şey. Bizim, bizim seyircilerimiz öyle
Yorumlarda birleşelim. Mert Erkoç'a, Mert Erkoç'la ilgili her türlü yorum mübahtır sevgili seyircilerimiz. Ben böyle düşünüyorum gerçekten.
mübahtır tabii. Ben her eleştiri açarım ama bizim seyircilerimiz aklı başında insanlar.
Ağır, ağır, sinkaflı ne türlü eleştiri varsa mübahtır yani gerçekten.
Yok ağır işte. Sizin sizin fake hesaplarınızdan başka kimse yapamaz onu. Sizin paralı köpeklerinizden başka kimse yapmaz onu.
Benim fake hesabım yok. Benim bir tane benim paralı köpeğim de yok. Benim fake hesabım da yok. Benim sadece real hesabım var. Bu kadar.
Tamam tamam. He. Şimdi neydi?
He, aynen.
Bir görüntü daha var galiba.
He.
Kerem'le Icardi'nin. Bakalım.
Yeni bir görüntü geliyor. Evet.
Ha yok, bu da genelde galibiyet pozuymuş.
Bakalım. Yine Icardi.
Icardi hemen hatasını telafi ediyor ama bakın devre arasında konuşulacağı için devre arasına gitmeden hatasını telafi ediyor.
Ee, hata telafi etme diye bir şey yok. Onlar zaten Icardi'nin yapabildiği şeyler. Anlatabildim mi? Icardi iyi bir futbolcu.
Ben şey düşünüyorum ama bakın orada ceza sahası çizgisinin de topu yakaladı.
Ee, kendisi seviyorum. Evet.
Orada sağına pas verirdi normalde. Tete'ye pas verirdi normal hayatta olsa.
Olabilir, olabilir. Evet. Neden normal hayatta?
Az önceki az önceki kaçırdığı gol sebebiyle vurmak istedi. Gol atmak istedi.
Onu da kaçırsaydı ne olacaktı? Alakası yok yani.
Ya bir tane daha bulurdu. Yok cidden öyle. Bence orada daha garanti oynayıp pas atardı ama onu tercih etti.
Yani Icardi'nin e, gerçekten tebrik edebileceğim özelliği şu ki böyle sansasyonel bir şekilde penaltı kaçırmasından sonra hiçbir şekilde demotive olmuyor, işte etkilenmiyor, bir şey olmuyor. Yani adam halen daha maçını devam edebiliyor. Yani bu, bu yüzden Icardi'yi tebrik ederim.
Evet. Yani bir de belki derbide olsa şey olabilirdi de
Arjantin'de mesela karısına neler neler yapılıyor ama adam geliyor oynuyor yani. Böyle şeyler de söylemek istiyorum.
ne yapılıyor hocam?
Bilmiyorum. Ee, seyircilerimiz biliyordur.
Hocam saçma saçma laflar atmayalım ortaya, ne olur. Bizi burada insanlar izliyor. Ortaya atıyorsunuz sonra bilmiyorum diyorsunuz ya.